Evet, geniş olsun.
Şimdi sen kısaltacaksın. Araçlar değil de araçların kapı kilitleri diyelim.
Araçların kapı kilitleri donmaya başladı. Sürücülere nasıl önerilerde bulunabilirsiniz bu konuda?
Şimdi bu özellikle 3 yaş altı araçlarda kapı kilitleri zamanla yazın tozlu havalarda toz toprak topladığı için süreç içerisinde bunlar oksitlenmelere sebebiyet veriyor ve kış aylarında da özellikle soğuk aylarda içinde biriktiği pislikler nedeniyle donmaları hızlandırıyor diyelim biz. Bu anlamda yapılması gereken kapı kilitlerinin bakımlarının yapılmasıdır. Doğru tercih bu. Anahtarlarıyla beraber araçlara girmesi gerekenler için tabii ki çok da fazla bir seçenek olmuyor donduğu zaman. Şey olabilir, sıcak su dökülme genelde bu herkesin yaptığı bir iş ama soğuk havada aksine sıcak suyu dökmek orada daha fazla bir buzlanmaya sebebiyet veriyor. O da çok fazla çözüm olmuyor işin doğrusu. Hava yani o kapı kilitlerinde yapabilecekleri çok da fazla bir şey yok. Yani ne önereyim diyeceğim, önerecek bir şey yok. Çilingir hizmetiyle bu iş çözülebilir. Gelip çilingirler açabilirler. Onun dışarısında havanın ısınmasını beklemek en doğru şey.
Ama çok.
34 Bolu Ordu 34 Bolu Ordu 22 beyaz renkli araç ters araç bir sürü tehlikesi. Üçüncü yol civarı takip et.